Çift taraflı yapışkan tela, Avrupa telamız, şeffaf tela. Biraz parlamalar olabilir görüntüde. Kaplayacağımız kumaşımızı üzerinde ölçülendiriyorum. Ütüye yapışabilir. O yüzden lütfen yapmak istediğiniz ölçüye göre birazcık daha küçük keserseniz kumaşın bir kısmı boşta kalırsa ütünüze de yapışmamış olur. Ben birazdan bu kumaşla bir gökyüzü yapacağım ve onu bir yere yapıştırmam gerekiyor. Biraz arkaya çektim kumaşımı. Çift taraflı yapışkan teladan ihtiyacım kadarını kestim. Kumaşımın arkasına çift taraflı yapışkan telanın şeffaf yapışkan yüzeye gelecek şekilde yerleştiriyorum ve ütüye geçiyorum. Önce arkasından yapıyorum çünkü bu yapışkanın dışarı taşmasını istemiyorum, görmek istiyorum. Herhangi bir buhar vermeden ütünün sıcak haliyle yapıştırıyorum. Artık ön yüzünden biraz da buhar vererek yapışkanın iyice kumaşa geçmesini sağlayabilirim. Evet, şu anda kumaşımız yapışkanla kaplandı. Arzu edersek arka kısmını açıp kağıdımızı çıkartabiliriz. Şu anda kumaşımız elimize hafif yapışıyor. Çünkü ütüyle aktif hale gelecek ama şu anda yapışkan halde. Aplike edeceğimiz yere getirip istediğimiz şekli verdikten sonra ütülediğimizde artık oradan çıkmayacak.